Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Şimdi bu dersimizde yetmiş dokuzuncu dersteyiz. Çıkış yapma işlemi gerçekleştirelim. Yani oturumu kapatalım. İki tarafta da var oturumu kapatma işlemi. Bunun için ne yapacağız? Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Default controller içerisinde biz e, login, yani buraya da verebiliriz gerçi, hiçbir dezavantaj olmaz. Şöyle bir tane action result alıyorum. Public action result, ismi logout olsun. Yani oturumu kapat veya çıkış yap da diyebilirsiniz buna. Sen diyeceğim forms authentication, forms authentication, control nokta yaptım. Using system web security ile beraber kullanılıyor. Nokta sign out isminde bir metodu var. Sign out kullanılıyor. Ardından session nokta abandon'la oturumu sonlandıralım ve return redirect to action, beni yönlendir. Nereye yönlendireceksin? Sen beni e, login var mıydı burada? Login slash index'e yönlendirsin. Sen beni login'e yönlen, pardon, index'e yönlendir. Peki index nerede? Index de login'in içinde. Noktalı virgülünü koydum. Bu şekilde kullanıyor olacağız. Şimdi logout komutu nerede oldu? Default içinde yer alan logout action'ın içinde oldu. Peki bunun ataması nasıl yapılabilir? Bunun ataması şöyle yapılabilir. Şimdi shared tarafına geldim. Firma layout'a geldim. Firma layout içerisinde bakın burada hemen şöyle şurayı kapatalım. Ee, çıkış yap kısmına bir link verelim. Sen diyeceğim slash default içinde yer alan slash logout'a gideceksin. Tamamdır. Buranın linki böylece verilmiş oldu. Bunu kaydettim. Ardından bir de ana sayfaya geldim. Şimdi ana sayfada da aynı şekilde bir link vereceğim. Oturumu kapatma işlemi için sen şu şekilde bir linki almış ol. Ana sayfadan tekrar çalıştırıyorum projemi. Bekliyorum açılmasını. Şimdi açılsın, bakalım nasıl oldu, beraber görelim. Şimdi bir dakika, şunu bir kapatalım, tekrar açalım. Bekliyorum açılmasını. Açıldı. Şimdi sisteme authenticate oluyorum. Firma bir ile giriş yaptım. Ana sayfa dedim. Burada ana sayfaya giriş yapmış olduk. Geldim. Oturumu kapat dedim. Oturumu kapat dedikten sonra kapandı. Şimdi tekrar default slash mesela pasif çağrılar dedim. Sistem authenticate olmadı. Aynı şekilde e, default slash ana sayfa dedim. Burada da authenticate olmadı. Neden? Çünkü authenticatemiz düştü. Ondan dolayı tekrar bakın buradan çıkış yap dediğim zaman buradan da çıkış yapabiliyorum. Tamam mı? Burası böyle olacak. Şimdi ben son bir şeye bakacağım. Ee, ViewBag'le geliyor. Toplam çağrı, aktif çağrı falan. Tamam. Şimdi sen buradan bir çıkış yap. Oturumu kapat diyelim. Ardından bir başka firmayla giriş yapacağım. Bu arada ben bir tablo ekledim de bu tablonun olayını anlatacağım size. Onu şimdilik görmeyin bu şehir tablosu. Hatta ben sil, neyse silmiyorum. Anlatacağım size bunu. Şimdi firmalara geldim. Edit top two hundred rows dedim. İkinci firmayla giriş yapacağım. Şöyle şunu kopyaladım. Geldim.
Ee, buraya yapıştırdım. Şifremiz yirmi iki. Giriş yap dedim. Giriş yap dedikten sonra bunu da kaydedelim. Ana sayfa dedim. Bakın ana sayfa dedikten sonra şimdi burada da üçe bir yazıyor. Şimdi burada üçe bir yazmamalı. Çünkü ee, mesela mesajlara geldim. Edit top two hundred rows dedim. Totalde üç tane mesaj var. Ama orada hep üç yazıyor. Neden? Şimdi şu default controller'a bir gidelim. Burada ana sayfaya gelelim. Şimdi ana sayfada biz burada aktif çağrı, pasif çağrı vesaire bunları getiriyoruz. Tamam. Şimdi şurada e, bizim bildirimlerin olduğu bir kısım var. Bildirimlerin olduğu kısım nerede? Notification olarak geliyor. üç ve bir geliyor. Ben şunu görmek istiyorum. Yani şu kısım aktif çağrı bildirimleri, tüm çağrıları gör falan. Aslında şunlar H T M L partial'a geliyor değil mi? Aynen. Şimdi H T M L partial ikide ne varmış? Okunmamış ve okunmuş mesaj sayısı. Bunları getiriyor bana. Partial bir. Şimdi şunu bir kapatalım. Sen de git. Şimdi partial bire gittim. Toplam mesaj sayınız burada. Peki notification üst kısmında neden ee, burası geliyor? Şimdi benim yapmak istediğim şey şu. Default controller'a geri geldim. Şimdi bizim iki tane partial'ımız var. Burası okunmuş okumamış mesaj sayısı. Ee, burası da çağrı sayısını mı getiriyor? Yok, çağrıları getiriyor. Yani aslında şimdi mesela burada üç tane mesaj yazıyor. üç yazıyor, tamam mı? Burada üç yazıyor. Ben mesela geldim buraya bir tane daha mesaj ekliyorum. Gönderen admin, alıcı yine firma bir at gmail nokta com, konu test, mesaj deneme, mesaj tarihi on altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir, durumu bir, true. Ondan sonra şimdi geldim buraya, sayfayı yeniledim. Yenilediğim zaman burada hala üç yazıyor. Herhangi bir değişiklik yok. Admin tarafından da gönderilen bir mesaj gözüküyor. Ama biz kimle giriş yaptık? Ee, iki ile giriş yaptık. Şimdi geri geldim buraya. Firma iki ile giriş yaptım. Yani true, okunmuş okunmamış mesaj. Tamam, mail taşıdım. Var mesajlar eşittir. Ee, bu mesaj sayısı da eşittir. Bu ViewBag nokta M bir eşittir mesaj sayısıyla mesaj sayısını sen burada taşıyorsun. Şimdi mesaj sayısını biz ne dedik? Alıcı mailden gelen değer olmalı. Tamam, alıcı mailden gelen değer. Güzel. Ardından ama zaten bir gözüküyor. Peki bir dakika. Burası bir gözüküyor mesaj sayısı. Oturumu kapat dedim. Şimdi ben firma bir ile sisteme giriş yapacağım. Şöyle firma bir ile giriş yapalım. Giriş yap dedim. Ana sayfa dedim. Burada mesaj sayısı iki. Tamam. Şu an doğru çalışıyor. Hiçbir problem yok. Ama bildirim kısmı, şimdi bildirim kısmı peki neden üç geliyor? Bildirimlere bir de bakacağım. Çağrılarda sağ tuş edit top two hundred rows. Çağrılarda Ee, benim sisteme otantike olduğum çağrı. Şimdi bir dakika, mesajlar doğru geliyor. Bir de çağrılara bakabilir miyim müsaadenizle? Çağrılarda da demişiz ki çağrılarda bir sayı tutmuyoruz. Hmm. Çağrılarda da sayı tutmamız gerekiyor. Peki partial ikide bir sayı var mıdır? üç. Sayı yok. Tamam. Şimdi çağrılarda da sayı tutmamız gerekiyor. Aslında bildirimle ilgili sayı tutmamız gerekiyor bizim burada. Çünkü orada bir e, karışıklık vardı ondan dolayı. Şimdi biz burada çağrı tablosunda işte I D'si buna eşit olan firmaların çağrılarının sayısını görüntülüyoruz. Burada da yine çağrı bazında işlem yapalım. Şöyle yapabilir miyiz? Mesela burada aktif bildirimleriniz var mesela. Biz burada aktif bildirim sayısını listeleyelim. Yani ne, nereye listeleyeceğiz biliyor musunuz? Şöyle çağrı detaya gidelim ama o da olmaz ki. Çağrı detayda da çağrının sayısına göre onun açıklaması falan o çok e, gereksiz olur. Onun yerine şöyle yapalım. Çağrı firması bu olan çağrı sayısını görüntüleyelim. Şöyle yapalım, bakın. Buldum. Var çağrı sayısı eşittir diyeceğim. D B nokta T B L çağrılar nokta where parantez içerisinde x eşittir büyüktür x nokta çağrı firma eşit eşit I D'den gelen değer olmalı ve aynı zamanda aynı zamanda e, çağrı aktif aktif olmalı. X nokta durumu eşit eşit true olmalı. Yani bu çağrı şu anda aktif bir şekilde devam ediliyor. Devam ediyor bu çağrı. Yani çözülmedi anlamında. Nokta count. Bunu bize say. Ardından ViewBag nokta M bir olsun yine eşittir çağrı sayısı çağrı sayısı olsun şurası. Çağrı sayısından gelen değer ViewBag nokta M bir ile taşıdık. Şimdi partial ikiye geldim. Şurada üç yazıyor. Bunu sildim. Sen diyeceğim burada bana at ViewBag nokta M birden gelen değeri getir. Geldim buraya. Bunu kapattım. Ardından ana sayfadan tekrar çalıştırıyorum. Bir görüntüleyelim bakalım bu çağrı sayısı ve çağrı bildirimleri olayını bitirebilmiş miyiz beraber görelim. Hep üçe bir, üçe iki geliyordu. Orada üç sayısını görmeyelim artık. O bize çağrı sayısını versin. Firma bir ile sisteme otantike oluyorum. Firma bir sisteme otantike oldu. Ana sayfa dedim. Ana sayfa dedikten sonra bakın burada aktif çağrı sayısı sıfır olarak bizi karşılamış oldu. Tamam mı? Aktif çağrı sayısı sıfır bu şekilde e, gelmiş oldu. Şimdi burada burada aktif çağrı bildirimlerini görüyoruz bir de. Bir de buna bakabilir miyim müsaadenizle? Şimdi default controller'da e, çağrılar eşittir bu ve aynı zamanda aynı zamanda ve diyelim ve x nokta durum eşit eşit true olmalı. Yani bana orada verileri listelerken e, çağrılarda da durumu true olan verileri listelemesini. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Yeniden bir görüntüleyelim bakalım nasıl oldu. Yani burada ben bütün verileri görmek istemiyorum. Sadece bana aktif çağrıları göster istiyorum. Bekliyorum açılmasını.
Görüntüleyelim bakalım nasıl oldu. Şimdi bir dakika, oturumu kapatıp yeniden sisteme otantike olalım. Yeniden otantike oldum. Ana sayfa dedim. Burada bakın şu anda aktif çağrı bildirimleriniz burada yok. Tüm çağrıları gör dediğim zaman, tüm çağrıları gör deyince e, beni şeye yönlendirmeli. Burada da bir link verelim. Şu bildirim olayını bitirmek istiyorum artık. Şimdi tüm çağrıları gör dediğim zaman sen beni default içinde yer alan slash e, aktif çağrılara, bir dakika, aktif çağrım olmadığı için pasif çağrılara yönlendir. Pasif çağrılara yönlendireceksin. Pasif çağrılar. Tamamdır. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim sayfayı yeniledim. Bakın firma birin şu anda eğer çağrısı varsa zaten burada gözükecek. Bakın bunlar pasif çağrı, aktif çağrı varsa burada gözükecek ama aktif çağrısı yer almıyor. Peki firma iki için giriş yapalım. Oturumu kapattım. Geldim buradan. Firma ikiyi seçtim. Giriş yap dedim. Ana sayfaya tıkladım. Bunun da aktif çağrısı yok. Peki ee, burada mesela hemen yeni bir tane çağrı oluşturalım. Yeni bir çağrı oluşturalım. Panele geri dönüyorum. Şimdi yeni çağrı oluştururken konu test konusu, açıklama merhaba deneme yapıyoruz demiş olalım. Buranın da yazı fontunu biraz daha farklı yapabiliriz. Bu temadan dolayı böyle geliyor. Çağrı oluştur dedim. Şimdi çağrılar nereye düştü? Aktif çağrılara. Peki ana sayfaya geldiğimde gözükecek mi? Bakın ana sayfada artık bir tane aktif çağrı gözüküyor. Test konusu kısmında. Buna tıkladığım zaman da bunun detaylarına gitmiş oluyor. Henüz buna bir detay verilmediği için ben bunu görüntülemiyorum. Burada da mesaj var. Bu mesajın da detaylarını aynı şekilde görüntüleyebiliriz. Gelen mesajlar kısmı oluşturulmadı. Yani gelen mesajları da hani siz yaparsınız diye düşünüyorum. Aynı yapı şuradaki mantıklı. Tamam mı? Böylece buranın eksiklerini de tamamlamış olduk. Kısmen tamamladık. Bir iki detayı daha var bunun. Ee, şurada ben grafik yapacaktım ama grafikten vazgeçtim. Grafikler böyle statik olarak kalsın. Size dinamik grafiklerle ilgili bir kaynak linki veririm. Ona bakarsınız. Bu kadar. Bir sonraki derste artık buranın sonlarına doğru e, geleceğiz. Gelecek derste devam edelim.